Duş aldım.
Ee ne var?
Şimdi hayatım biliyorsun annenin çok az bir ömrü kaldı. Ve bizden bir torun istiyor. Yani düşündüm ki belki bir çocuk yapma zamanımız gelmiştir diye. Hani.
Bu rapor sahte olabilir.
Nasıl sahte olur hayatım? Görmüyor musun? Altında koskoca profesörün imzası var.
Evet var. Ama o profesör bizim Murat'ın çalıştığı hastanede çalışıyor. Annem de o hastaneye gitmiş.
E ne olmuş yani? Yani annen, halanın oğlu ve koskoca profesör biz çocuk sahibi olalım diye çete kurup sahte rapor mu hazırladılar yani?
Neden olmasın?
Hayatım biliyorum. Yani annenin bu hastalığına inanmak istemiyorsun ama bence maalesef ki bu rapor son derece gerçeğe benziyor. Hem orada Hipokrat var. Yani doktorlar yalan söylemez.
Annem torun sahibi olmak için Hipokrat'ı bile ikna etmiştir.
Eğer bu rapor gerçekse annene bir torun vermemiz lazım. Sahteyse de çocuk yapmamız lazım. Çünkü bu artık annenin torunsuzluktan kafayı yediğini gösterir. O yüzden yardımcı olmaya başlayalım ha. Hadi.
Olmaz. Bu konu açıklığa kavuşuncaya dek askıya alıyoruz.
Niye askıya alıyormuşuz ya?
Belki sen de çetedesindir. Nereden bileceğim? Niye öyle bakıyorsun?
Dün akşam senin beni sevmediğine karar verdim.
Onu nereden çıkardın?
Şu zavallı annenin tek bir isteği var bu hayatta. Ama sen hala benden kaçıyorsun. Demek ki benden hoşlanmıyorsun. Hayır, neyimi beğenmiyorsun çok merak ediyorum. Söyle söyle. Saçımı mı? Ha? Gözümü mü? Burnum mu uzun, boyum mu kısa? Söyle söyle, neyimi?
Fırsatçılığını beğenmiyorum. Şu olayı bile kendi çıkarın için kullanıyorsun.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
Ay, dün gece sabaha kadar düşündüm çocuklar. Bütün mal varlığımı torunuma bırakmaya karar verdim. Gerçi ben göremeyeceğim ama siz artık verirsiniz değil mi?
Vallahi bu gidişle belki ben bile göremeyeceğim.
<coughs> Anneciğim biz bugün seninle beraber bir daha doktora gidelim.
Yok. Doktora gitmem ben. Moralim bozuluyor. İstemiyorum.
Ama beraber gidelim, bir konuşuruz doktorla. Bu böyle olmaz. Tedavi olman lazım.
Hayır kızım, ısrar etme. Ne doktora giderim ne de hastanede yatarım. Aa, tedavi olmak istemiyorum ben. Yaşlı başlı bir kadınım ben. Yani bu yaştan sonra hastane köşelerinde mi sürüneyim? İstemiyorum.
Nasıl kaçıyor?
Tedaviyi reddetme hakkını kullanıyor.